Herkese iyi akşamlar. Bugün Sarıyer'e geldik. E, tekneyle geldik Boğaz'dan ve Sarıyer'de indik. Çünkü benim ayakkabım da bir arıza <laughs> oldu. E, ve Sarıyer'e indik ve burayı gerçekten şunu eski İstanbul gibi gördüm. Yani eski İstanbul'u, otuz yıl önceki İstanbul, Beşiktaş, Kadıköy. Artık oralarda çok kafeler, yeni şeyler var ya, markalar, zincirler. Ama burada artık her şey, burada artık burası yani Sarıyer'de hala her şey aslında çoğu şey çok lokal, çok doğal, çok özgün. Bunlardan bir tanesi de tabii ki e, tarihi Sarıyer Börekçisi ama gördüğün Sarıyer Börekçisi gibi değil. Bu ilk açılan Sarıyer Börekçisi. bin sekiz yüzlü yıllarda açılmış. Şimdi burayı bir göstermek istiyorum size. Harikulade çünkü içerisi. Sarıyer'de ana caddenin üzerindeyiz. bin sekiz yüz doksan beşten beri hizmet veriyorlar. Ve saat şu an akşam on, on buçuğa doğru geliyor. Ve buraya geldiğim yüzü öncelikle. Bizim gözümüze çarpan mesela şu oldu. Börek, Sarıyer börekçisine ne yersin? İşte Adana böreği, normal su böreği falan. Hayır, dediler ki asıl börek budur. Yani kol böreği dersiniz siz ama bu Sarıyer böreğidir. Kol böreği ve nefis. Bu da mayasız kurabiyeleri, mayasız poğaçaları. Güzel. Şefim kolay gelsin. Dilimlerken biri çekmek istiyorum sizi. Her şeyle harika. Şimdi benim aslında börek dışında tabii ki burada farklı alternatifler de var. Mesela ben şunlardan hemen iki tane yedim. Bir tane de eve götürüyorum şimdi. Paket yaptırdım. Yalnızca buraya özgü başka bir şey de var. Anasonlu. Şefim bunun adı anasonlu tam olarak Gevrek.
Anasonlu gevrek.
Nefis ötesi bir şey. Paket olarak da alabiliyorsunuz. İncecik yapılmış. Gayet ünlü, gayet
Burada ne yazıyor? Ne?
Sarıyer börekçisi deyince işte gerçek Sarıyer böreğini, gerçek Sarıyer'de
Aa!
gerçek yerinde yemeniz için. Bir şey, etrafı biraz göstereyim size. Burası iki katlı, deniz manzaralıymış. İki, diğer üst, üst katlar iki kat olarak.
Kazım Bey'le merhaba Kazım Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Biz çok lezzetli böreğinizi tattık, anasonlu.
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun.
Gevreğinizi yedik, baklavanızı yedik.
Afiyet olsun efendim.
Şimdi ben biraz da e, kanal takipçilerime ve Gastronomi Turizm Derneği ile ilgilenenlere, gastronomi ile ilgilenenlere şey istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biraz burayı anlatır mısınız? Kaç yılında nasıl açılmış?
Hanımefendi, burası dördüncü kuşak aile. Hala daha devam ettiriyor.
Dördüncü kuşak.
Evet, dördüncü kuşak.
Harika.
yüz otuz senelik dükkan. Hala şeyimiz var yani. Özellikle böreklerin pişmesi falan e, odun ateşinde pişiyor.
Ya.
Daha birazdan onu da size göstereceğim.
Lezzeti belli zaten, fark ediyorsun hemen.
Tabii tabii odun ateşinde piştiği için gayet yani farklı oluyor yani.
Çalışanlar da öyle değil mi? Siz kaç senedir mesela buradasınız?
Ben babam burada tezgahtar. Buradan emekli oldu.
Hı hı.
Ben de on sekiz seneden beri burada çalışıyorum.
Harika. Ne güzel işte. Biz böyle şeyleri aslında yaşatmalıyız.
Evet.
Değil mi?
Ya evet evet kesinlikle.
Böyle şeyler nesilden nesile kuş.
Yani mesela burada börek kesmek bile yani bir sanattır yani. Biz dışarıdan gelen burada adamı bile o çok daha güzel şeyleri var.
Onu çektim. Gerçekten o el, yani börek kesim bile, lezzetin bile kendisine etkiliyor değil mi o kesim?
Tabii tabii o müzik bile yapabiliyoruz yani o sesle falan.
İnanamıyorum.
Tabii tabii kesinlikle. Bakın mesela bu yaparım.
Bir yapabilir misiniz? Çek.
Sizin için yaparım.
Tamam.
Bir şey daha ilave edeyim ben.
<laughs> Süper.
Ee, bu yani herkesin şu devirde bizim duyduğumuz şey, herkesin börek yediği zaman midem yandı, midem şişti.
Katılıyorum. Ben
Ben size şimdi bu bizim soğanlarımız büyük tavalarla e, fırına giriyor. Odun ateşinde o zarı şey falan iyice öldüğü için altındaki kıyma karamelize oluyor. Ve güzel bir tat elde ediyoruz tabii.
hepsinin bir anlamı var yani.
Tabii şimdiki bu Sarıyer börekçileriyle ilgili şey yaparsak çoğu kişi işi bilmiyor ya da sonradan piyasaya girmiş sıcak kıyma, sıcak soğan.
Neden?
Bunun içine kuş üzümü, çam fıstığını atıyor. Şişer, patlar, ekşir böyle. Bunlar kimse bilmiyor.
Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani olay bu.
Tabii tabii. Her şeyin bir püf noktası var yani.
Her şeyin bir matematiği, bir püf noktası var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ustalık işte bu yüzden önemli.
Tabii tabii. Buyurun size gösterebilirim tarafını.
Nesilden nesile. Çok sevinirim. Şöyle sizin arkanızdan takip edelim sizi.
Buyurun siz girin. Tabii tabii. Ee, Bunlar, bunlar soğan, soğan var efendim.
Yani gelir gelmez bizi Kazım Bey karşıladı ve o kadar sıcak karşıladı ki.
Bunlar soğan var.
Wow.
Burada kara fırınımız var. Odun ateşiyle pişiyor. Burayı da gösterebilirsiniz.
Kara fırına bakar mısınız? Vay, çok iyi. Hemen.
Bu fırın e, bu saat sekizde yanıyor hanımefendi. Saat sekiz.
Sabah sekizde yanıyor.
Bak tabii.
Şu an saat akşamın.
Ertesi gün tabii tabii.
Hı hı.
Ertesi gün akşam sekiz dokuza kadar rahatlıkla börek pişirebilirsiniz burada. dokuz ona kadar.
Zaten baksanıza içindeki meşe odunları köz olmuş ve ne kadar güzel.
Tabii tabii. Tabii tabii kesinlikle. Odun bile fark ediyor.
Odun bile fark ediyor.
Odun bile çok fark ediyor.
Şu an şuradaki malzemelerin güzelliğine bakın.
Yani bu iyice soğanı şeyini şey yapıyoruz.
Şu odunlara bakın.
Tabii tabii.
Burada hepsi. Evet.
Hı hı.
Çok iyi. Harika. O zaman devam edelim. Şeye bakalım.
Tamam buyurun.
Hı hı.
Takip edebiliriz.
Evet. Arkadaşlar buraya bile girdik ki çok gerçekten misafirperverler.
Börek mi? Bir müsaade et Mustafa Bir müsaade et bana.
Çünkü her şey aslında e, her şey aslında karşılama, ilgi ve işi bilmekle alakalı.
Eyvallah.
Malzeme çok önemli.
Nerede?
Bakın şimdi Kazım Ustamız bize ustalığını gösterecek.
Evet.
Börek nasıl?
Tabii.
Müziği varmış.
Bir tane usta.
İnanılmaz, inanılmaz.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Vallahi ellerinize sağlık. İşte beş duyuya hitap etmek budur.
Ne demek efendim?
Lezzet, görsellik, kulaklarımıza bile artık mükemmel ya.
Evet evet. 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 Sırf, sırf böyle bu sesi duymak için gelen müşterilerimiz var. Yukarıda martılar eşliğinde börek yiyebilirsiniz. Hani müşterilerimiz iki kişi ise üç porsiyon börek söyler. İkisi kendine, bir de martılara.
<laughs> Martılara da bir porsiyon.
Evet. Tabii tabii.
Çok güzel.
Tabii.
Vallahi harikuladeydi. Mükemmeldi. Yani lezzetler harika.
Afiyet olsun efendim.
Sizin misafirperverliğinizle şu gösterdiğiniz ustalık.
Ne demek?
Ya börek dediğiniz böyle olmalı.
Tabii tabii. Ya işte insan tabii.
Ben bu börek için Sarıyer'e gelirim. Yani her yere giderim.
Ya ben şimdi başka bir börekçiye gidiyorum. Hani ben de bu sektördenim. Bakıyorum böyle. Bakıyorum yani yani resmen yani bambaşka bir boyutta var yani.
Hemen siz zaten, hani ben bile biraz anlıyorsam siz zaten anlıyorsunuzdur direkt ve yemiyorsunuz.
Tamam.
Çok güzel, çok çok lezzetli. Şunların güzelliğine bakın zaten. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Hep var olun. Uzun uzun yıllardan nesilden nesile tüm ekip arkadaşlarınıza sağ olun.
İnşallah her zaman.
Çok teşekkür ediyoruz.